Arkadaşlar şimdi K stratejisi açılımına geçelim. Gizemli efsanevi olma ne çıkıyor? Bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı. Arkadaşlar bunun gizemlisi de bayağı bir iyi yani. Gizemlisi de iyi abi bunun yani, baksanıza. Gizemlisi de bayağı iyi yalnız. Bakın yani. Şu anda hesapta dört tane karakter var. Daha yeni açtım hesabı. Arkadaşlar ve Duma fanı olduğum için arkadaşlar. Yani Duma, Duma Game'i çok sevdiğim için adımı Duma Game koydum bakın. Duma Game. Yani Duma Game abimize de buradan selamlar olsun. O zaman bir tane daha kastırıcısı aç. Şimdi bir tane de hediye paketi açacağız. Yine güç puanı abi. Savaşçılara gidiyorum. Şuradan sadece kastırıcısı. Burada da üç tane kademe atladı. Şu kadar. Bakın altınlarında bakın şu kadar altın var. Sıfır elmas. Bu kadar. Bu kadar. Tam kastırıcısı açalım. Kastırıcı hediyesi açıldı mı? Sekizli. Sekizli. Destansı. Bir şey verir mi ya? yüz elli kredi. Ve arkadaşlar açılımımız böyleydi. Nasıl sizce? Yorumlarda yazın. Öptüm, bay bay.